Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Logitech G305 modelindeki mouse'un, kablosuz mouse'un makro özelliklerini nasıl yerleşik belleğine aktarabiliriz ve diğer bilgisayarlarda nasıl G-HUB kullanmadan nasıl bu özellikleri kullanabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle şuradaki buton çok önemli. Bunu ilerleyen adımlarda göstermiş olacağız ve bunu bir şekilde etkinleştirmemiz gerekecek. Şuradan başlayalım. Öncelikle bir browser açıyoruz. Browser açtıktan sonra buraya Logitech Onboard Memory Manager yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra aramayı yapıyoruz. Karşımıza çıkan sayfalardan ilki zaten Logitech'in kendi sayfası Onboard Memory Manager diye yazıyor. Bunu tıkladığımızda kendi sayfasına bizi yönlendiriyor. Burada şuradaki web sayfasını tekrardan kontrol ederek aslında Logitech'in kendi sayfası olduğunu anlıyoruz. Burada bizim için gerekli olan program aslında şu: Onboard Memory Manager, yani yerleşik belleğin yönetilmesi. Burada download tuşuna basarak bunu indiriyoruz. Ben daha önceden tabii ki bilgisayara indirmiştim. O yüzden şuradan açacağım. Şunu bir simge durumunda küçülteyim. Şuradan da Onboard Memory Manager'ı açayım. Gördüğünüz gibi arayüzü zaten diğerinden daha farklı. Burada profilin ne olduğu çok önemli değil. Sadece ayarlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Onun için de şöyle yapacağız. Ben şimdi burada mesela hızımın 1600 olmasını istiyorum. Bu benim için yeterli. O yüzden karşısındaki yuva hangisiyse onu seçiyorum. Üçüncü yuvayı seçtim. 1600'e denk geliyor. Daha sonra buradan şurada değiştirmek istediğim iki tuş var. 4 numaralı tuş bizim alt kısımda bulunan tuşumuz, yan tuşumuz. 5 numaralı tuş da aslında bizim yine yan tarafta bulunan ama üstte kalan tuşumuz. 6 numaralı döngü DPI da zaten bizim ortada tekerleğin arkasında bulunan DPI tuşumuz. Şimdi benim burada değiştirmek istediğim şu 3 tuş olacak aslında. Çünkü ben burada G-Shift de kullanmak istiyorum. O yüzden döngü DPI'ını, yani şunu sabit tutarak şuradan bunu G-Shift olarak seçiyorum. Artık DPI tuşuna basarsam bu artık G-Shift şeklinde çalışacak. Bizi G-Shift'e yönlendirecek. Gördüğünüz gibi burada 5 buton daha çıkmış oldu. Bunları da tabii ki makrolayacağız ve daha sonra işlemimiz bitmiş olacak. Şimdi gördüğünüz gibi burada geri düğme tıklaması var. Ben bunu sağ eğim olarak çekeceğim. Bunu da sola eğim olarak çekeceğim.
Şu üst tuş, bu alt tuş olduğu için bu şekilde bir ilerleme yapacağız. Diğer tuşlarımın sabit kalması istiyorum. Birinci tıklama, ikinci tıklama ve orta tıklama olduğu gibi kullanacağım. Sonra G-Shift'e geçiyorum. G-Shift'e geçtikten sonra burada önemli olan aslında mutlaka bu sayfa üzerinde bir birinci tıklamanın olması gerektiği. Aksi takdirde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdi bir önceki sayfada 3. numaralı kısım bizim orta tuşumuz anlamına geliyordu. Yani tekerleğimizin tuşu. Bu tekerleğe ben birinci tıklamayı veriyorum. Bunu artık sıkıntı yaşarsam orta tekerleğe tıklayarak bir şeyleri sürükleyip kullanabilirim. Sonrasında ilk, yani birincil tıklamanın bulunduğu bir önceki sayfada birincil tıklamanın bulunduğu G-Shift kısmında eylem olmayan kısma da bu sefer kendim bir tuş vermek istiyorum. Bu da ne olsun? Mesela bizim yeni bir desktop oluşturduğumuzda desktoplar arasında geçmemizi sağlasın. Ama desktopumuzun sol tarafına gitsin. Yani sol taraftaki desktop'a gitsin. Bunun için ne yapıyorum? Şuradan makromu ayarlıyorum. Tuş vurucu, değiştirici şeklinde. Zaten Windows bunu daha önce ayarlamış. Ctrl, Windows ve Left tuşuna basıyorum. Yani sol ok yönlü tuşa. Burada da yine aynı şekilde yapıp bu sefer sağ ok yönünde yapacağım. Ctrl Windows Right oldu. Yani sağ tarafa. Birinci tıklama olduğu gibi kalacak. Dördüncü tıklama için de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bana her seferinde her alt tuşa bastığımda var olan yeni desktop'umu kapatsın. Üst tuşa bastığımda da, yani yan tuşlardan bahsediyorum. Yandaki üst tuşa bastığımda bana yeni bir masaüstü oluştursun, yeni bir desktop oluştursun. Diğeri de var olan yeni desktop'u sırasıyla kapatsın olacak. Burada üst tuştan başlayalım. Öncelikle yeni bir masaüstü yaratmak istiyorum. Bunun için yine Ctrl Windows D tuşu yapmam lazım. Silmek istersem de eğer, o zaman da Ctrl Windows F4 tuşu yapmam gerekecek. Yine tuş vuruşu değiştiriciye basıyorum. Kaydediyor. Ctrl Windows F4 tuşlarına bastım. Zaten 3 tuşa basar basmaz kendisi otomatik kapatıyor ve buraya kaydediyor. Burası önemli. Şu her zaman Windows'ta yeni bir masaüstü açar değiştirmediğiniz takdirde. Bu da var olan masaüstlerini teker teker kapatır sondan başlayarak. Buradaki işlemleri hallettikten sonra artık benim işlemim burada tamamlanmış oluyor. Ve kaydet tuşuna basıyorum.
Kaydet tuşuna bastıktan sonra aslında biz bunu yerleşik belleğe aktarmış oluyoruz. Ancak burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Zaten burada yazıyor. Cihaz G-Hub'daki yerleşik moda geçene kadar ayarlar uygulanmayacaktır. Dolayısıyla sadece bu programı kullanmamız yetmiyor. Aynı zamanda G-Hub'ı da kullanmamız gerekiyor. Tekrardan G-Hub'a dönüyorum. G-Hub'a döndüğümde en başta söylediğim gibi şu tuş çok önemli. Bu tuşa tıklayarak artık yerleşik modunu, yerleşik bellek modunu açabiliyoruz. Biraz önce tanımladığımız tüm ayarlar artık mouse'umuzun yerleşik belleğine aktarılmış oluyor. Şimdi G-Hub'ı kapatıp bir deneyelim. Onboarding Manager'ı da kapatalım. Hatta şuradan tekrardan G-Hub'ı yine çıkış yapıp kapatalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu an eski DPI tuşum, şu anda G-Shift tuşum olan tuşa basılı tutuyorum. Bunu yaptıktan sonra yeni bir masaüstü oluşturacağım. Bunu da yan tuşumun üst tuşuna basarak yapıyordum. Üst tuşa bastım. Yeni bir masaüstü oluşturdu. Bir kez daha bastım. Üçüncüyü oluşturdu, dördüncüyü oluşturdu. Şimdi parmağım yine DPI tuşunda, yani G-Shift tuşundayken bu sefer kapatmak için yan taraftaki alt tuşa tıklıyorum. Üçüncü masa üstüne geldi, dördü sildi. İkinci masa üstüne geldi, üçü sildi. Birinci masa üstüne geldi ve artık diğerleri kayboldu. Şimdi yeni masaüstleri oluşturalım. 1, 2, 3 oluşturdum. Bu sefer yine G-Shift tuşuna basılı tutarak sol tarafa gitmek istiyorum. Yani masaüstü 2'ye ya da masaüstü 1'e gitmek istiyorum diyelim. Bunun için de biraz önce atamasını yapmıştık zaten. Sol tıka tıklıyorum. Masaüstü 2, masaüstü 1'e geldi. Sağ tıklayınca da 2'ye ve 3'e gidecek. Yine buralara gelmişken artık bunları kullanmayacağım. O yüzden kapatalım bunları. Kapattık. Şimdi bir de G-Shift kullanmadan sola eğme ve sağa eğme yapmıştık yan tuşlara. G-Shift kapalıyken alt tuşa basıyorum ve sağa gitmesini sağlıyorum. Sağ tarafta yazılmış olan içeriye geldik. Tekrar üst tuşa basarsam da sola gidecek. Bastım. G-Shift tuşuna basmadan sola gitmiş oldu. Sağa gittim. Sola tutarsam hızlı gitti. Basılı tutarsam hızlı gitti. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra artık yerleşik belleğinde mouse'unuzun istediğiniz gibi makro özelliklerini kullanabilirsiniz. G-Shift özelliğini kullanabilirsiniz. Tekrar şu iki programın kullanılması gerektiğini söyleyelim. Birincisi G-HUB, ikincisi Onboard Memory Manager. Ayarlamaları buradan yapıyoruz. Yaptıktan sonra en son buradan aktifleştiriyoruz. Umarım bu video G305 ve benzeri kablosuz mouse'lara sahip olan kişilerin işine yaramıştır. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkürler.